Sevgili seyirciler, bu hafta Mersin'in Silifke ilçesindeyiz. Silifke ilçesi Torosların eteklerinde Göksu Irmağı'nın iki yakasına kurulmuş, şehre seksen kilometre uzaklıkta bir ilçedir.
Silifke'de Akdeniz uygarlığının izlerine sık sık rastlanmaktadır. İlçenin hangi tarafına bakarsanız ortada tarihsel bir yaşantının kalıntılarını görmek mümkündür. Silifke yöresi bu özelliğiyle bir açık hava müzesi gibidir. Silifke Kalesi'nin Selevkoslar zamanında yapıldığı, Roma ve Bizans zamanında da geliştirildiği tahmin edilmektedir. Denizden yüz seksen dört metre yükseklik.